sağlık güvencesine kavuşturulmuştu. 13 Aralık 1904 tarihinde yürürlüğe giren nizamnameye göre Hicaz Demiryolu İşletmesi bünyesinde çalışan bütün personel sağlık hizmetlerinden parasız olarak faydalanacak, demiryolu çalışanlarıyla bunların ailelerine muayene ve tedavileri görevli doktorlar tarafından yapılacaktı. İlaçlar için de çalışanlar herhangi bir ücret ödemeyeceklerdi. Bu sağlık güvencesi kapsamında Hicaz hattında çalışan mühendis, memur ve işçilerin görev sırasında yaralanmaları veya ölmeleri halinde kendilerine veya ailelerine maaş bağlanmaktaydı. Söz gelimi makine ateşçilerinden Karslı Arslan'ın annesi, kız kardeşi ve erkek kardeşine kazayen ateş alan baruttan aldığı yaralar yüzünden ölen Karadağlı Lağımcı Nikola'nın eşine, oğluna ve kızına, eşkıya tarafından öldürülen mühendis Fahri Bey'in ailesine fondan 50'şer kuruş maaş bağlanacaktı. Hattın Katar memurlarından olup manevra esnasında makine altında kalarak ölen Şamlı Muhammed Ali'nin validesi ve eşine ise 100 kuruş maaş tahsis edildi. Personele sağlanan diğer bir sosyal güvence 1904 yılında kabul edilen emeklilik hakkıydı. Mahacce istasyonuna doğru adeta yaşlı bir boğa gibi burnundan soluyarak geliyor trenimiz. Vagonların pencerelerinden sallanan kırmızı perdeler sanki tahrik ediyor onu. Altındaki eğri büğrü çelik raylarsa yılların yükünü taşımaktan yorgun isyanları yaşıyor. Tıpkı bu topraklar üzerinde geçmişte yaşanan isyanlar ve kırgınlıklar gibi. Hicaz Demiryolu'nun ilk açılan bölümü 1 Eylül 1901'de tamamlanan 11 kilometre uzunluğundaki Müzeyrip-Der'a arasıydı. Bu bölümü 1 Eylül 1902'de bitirilen 79 kilometrelik Der'a-Zerka ve Zerka-Amman hatları takip etti. Şu anda üzerinde seyahat ettiğimiz Şam-Der'a hattı ise inşaatındaki gecikme nedeniyle ancak 1 Eylül 1903'te resmen açılabildi. Şam'dan Ma'an'a kadar olan bu kısmın tamamlanmasından sonra artık yalnızca inşaat malzemeleri, işçi ve kısmen de hacıların taşındığı demiryolu, yolcu ve eşya nakliyatında da kullanılmaya başlandı. 1902 yılında kutsal topraklardan Şam'a dönmekte olan hacılar, törenle vagonlara bindirilerek Müzeyrib'e kadar ücretsiz olarak getirilmişti.
Zaman içerisinde kaydedilen olumlu gelişmeler ve uzmanlaşan teknik kadrolar sayesinde ilerleyen yıllarda Hicaz Demiryolu'nun kendi imalathanelerinde tamirat işinden ayrı olarak lokomotif, vagon, makine ve bunlara ait parçalar da imal edilmeye başlanacaktı. Hicaz Demiryolu'nun 106. kilometresindeki Harbetül Gazali istasyonunda bulunan orijinal saat sanki başka bir zamandan haber veriyor bizlere. Kolumuzdaki saatle çelişmesi ne gam. Demiryolu inşaatını gezerek makaleler yazan Osmanlı gazetecisi Musa, İstanbul'a şunları rapor ediyordu. Hicaz Demiryolu'nun uğrayacağı yerlerle çevresi pek az bir zaman zarfında eski haliyle kıyas kabul etmeyecek ticari, zirai ve imari bir ilerleme gösterecektir. Suriye'nin Ürdün sınırındaki Dera şehri bugün önemli bir ticaret merkezidir. Hicaz Demiryolu sayesinde hayat bulmuş ve o dönemde inşa edilen Hayfa-Dera yan yol bağlantısıyla bu hattın en önemli kavşak noktalarından birisi haline gelmiştir. Yolculuğumuz tarihi Bosra kentine doğru devam ederken, bugünkü Dera istasyonuyla 100 yıl önceki istasyon arasında değişen fazla bir şey olmadığını görüyoruz. Amman tren istasyonunda bu sabah farklı bir heyecan yaşanıyor. Suriye'nin Şam istasyonunda yaşadığımız orijinal Hicaz treniyle seyahat heyecanı şimdi yeniden gerçekleşecek. Bu defada Amman'da bulunan bir buharlı lokomotifle Hicaz Demiryolu hattı üzerinde bir tarihi yeniden yad edeceğiz. Bu heyecanı yaşayan sadece biz değiliz. Tıpkı Suriye'de olduğu gibi burada da bu trenlerin dilinden anlayabilen birkaç kişi kalmış geriye. Onlar da en az bizim kadar heyecan duyuyorlar yaptıkları işten. Bu yaşlı trenin yaşlı makinisti biraz sonra çıkacağımız yolculuğa hazırlıyor en sadık dostunu. Belki artık titriyor elleri, bacaklarında geçmişin hafif sızılarını taşıyor. Belki bu paslı makinenin yağından, dumanından şikayetle geçiyor kimi akşamları. Yine de özenle soruyor bu kadim yol arkadaşının derdini. Antik bir geçmişten 100 yıl öncesine dönüyoruz. Bu tren istasyonu zaman içerisinde yolculuğa çıkan bilim kurgu kahramanlarının bir hareket noktasını andırıyor tarihi dekor içerisinde.
Henüz doğmakta olan güneşin ilk ışıkları, Amman'dan önce burada duran vagonların camlarına yansımaktadır her sabah. Ve bu sabah yeni bir umutla yıkanıp yağlanıyor bu Kraus 480 model lokomotif. Hicaz Demiryolu Projesi'nin ilk tamamlanan hattı ve ana istasyonunda bugün saatleri ve takvimleri geriye almak için bir uğraş veriliyor. Sabahın ilk ışıklarıyla istasyondan yükselerek Amman'ın yeni uyanmaya başlayan evleri üzerine kırağı olarak dökülen asırlık trenin buharları, şehirle istasyon arasında bir sis perdesi oluyor. Bu asırlık sürecin 60'lı yıllarını yaşayan bir dizel lokomotif, eski jenerasyonunu büyük bir özenle çekerek ön platforma taşıyacak. Sanki kimseyi uykusundan uyandırmadan habersizce çıkmak gerekiyor bu gizemli yolculuğa. Sanki tılsım bozulacak yoksa. Derin soluklar alınıyor bir de zamanın derinlikleri için. Şimdi her şey yerli yerinde ve yolculuk için bizimle birlikte gelecek olan misafirlerimizin de yerlerini almaları gerekiyor. Ve bizler Şam istasyonunda yaşadığımız bu anın Amman versiyonunda biraz daha tecrübeli, her anını görüntülemeye çalışıyoruz zamanda yapılacak bu yolculuğun. Burası Amman mıdır, 1900'lü yıllar mıdır, kimsenin umurunda bile değil. Makinistler için önemli olan biraz sonra çıkılacak yolculuğu sonuna kadar tamamlayabilmek. Bizim içinse bu yolculuğun atmosferini kasetlere kaydedip sizlerin huzuruna taşıyabilmek. Nerede olursanız olun bu anı yaşatıp hissettirebilmek. Ve yaşlı trenimiz hatıraların derinliklerinde çoktan yerini almış bir zamanda antik bir dekorun içerisinden geçerek Ma'an'a kadar sürecek bir yolculuk için hareket ediyor. Üzerinde gittiğimiz bu yol bir yıl içerisinde tamamlanmış ve Amman'dan Katrana'ya kadar 1903 yılından itibaren trafiğe açılmıştı. Aynı yıl tamamlanan Şam-Dera hattıyla birlikte Katrana'ya kadar trafiğe açılan yolların uzunluğu 1903 yılı itibariyle 337 kilometreyi geçmiş bulunuyordu.
Şam-Dera hattı 1903 yılına kadar gecikmeli olarak tamamlandı. Bunun nedeni ise Avrupa ülkelerinden gelen demiryolu malzemelerinin Beyrut'tan Dera'ya ve Şam'a nakledilmesinde Fransızların çıkarttıkları engellerdi. Hicaz Demiryolu'na başından beri karşı olan ve başlangıçta bu yolun yapılmasını imkansız gören Batılılar, her geçen gün hattın ilerleme kaydetmesi karşısında bu defada engel olmaya kalkıştılar. Deniz yoluyla gelen malzemelerin iç bölgelere nakledilmesinde tek alternatif olan Beyrut Limanı ve Beyrut-Şam hattının işletmesi Fransızların kontrolünde olduğu için gerek fahiş taşıma ücretleri ve gerekse de yol tamiri bahaneleriyle işler geciktiriliyordu. Amman'ın yeni yeni uyanmaya başlayan varoşları